YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dolar çıldırdı, borsalar çöktü. Çok hareketli bir haftayı geride bıraktık. Sizin için sürpriz oldu mu? Beni takip edenler için hayır. Özellikle geçen hafta videomu izleyenler için milimetrik tahminlerimiz umarım faydalı olmuştur. Bu haftaki videomuzda büyük resmi birkaç cümleyle toparlayacağız. Daha sonra yine nokta atış rakamlar vereceğiz ki karanlık günlerde yolunuza ışık tutabileyim. Bu hafta ne oldu? Borsalar satış yedi, dolar bir anda patlayıverdi yukarı doğru. Neden oldu? Bütün yorumcular çıktı. Amerikan 10 yıllık faizleri yukarı gidiyor, ondan oluyor. Eylül ayında kanalımdaki ilk videoyu izleyenler Amerikan 10 yıllıklarının 0.64 faizdeyken yukarı doğru gideceğini ve bunun da ilk etapta belki piyasayı rahatsız etmeyeceğini ama daha sonra büyük rahatsızlık yaratacağını anlatmıştım. Hatta 2021 videomda da 1 Ocak'ta izlediğiniz videomda da bir kere daha stagflasyona dikkat çekmiştim ve gelen enflasyonun çaresiz şekilde faizleri, 10 yıllık faizleri yukarı giderken piyasaların bundan etkileneceğini anlatmıştım. Şu oldu bu olduyu çok fazla bakmamak lazım. Önemli olan olacakları önceden zaten öngördüğünüz zaman sadece arkanıza yaslanıp oluşunu izlemeniz lazım. Şimdi global enflasyon gerçeğine aylardır dikkat çekiyoruz. Ama ne Merkez Bankamız ne ekonomi yönetimimiz bizim aylar önceden gördüğümüz, ya bir dünyada bu işi gören bir tek ben miyim? Hayır elbette. Merkez Bankası elindeki bunca araçla görmüyor muydu gelip gelebilecek hareketleri? Görüyordu elbette. Ama çaresiz şekilde arkalarına yaslanmış, elleri kolları bağlı izliyorlar. Daha önce de buna değindim. Bakın eski Ekonomi Bakanı ve eski Merkez Bankası Başkanı'nın gidişinin Kasım başında ekonomik sebeplerle, yani ekonomideki durumla ilgili olmadığını anlatmıştım. Üzerinden tam 4 ay geçti. Hala bu tezimde ısrarcıyım. Zaten bu hafta edilen cümlelerde bunu doğrular nitelikte dikkatli incelerseniz. Neden? Bakın Trump tekrar seçimi kazanacak diye